Su azizdir, berekettir, arındıran, temizleyen, geliştirendir. Sonu yokmuşçasına harcadığımız su her geçen gün azalıyor, biraz daha kirleniyor. Oysa gıdayı korumak, toprağı ve suyu korumakla başlıyor. Doğru kullanırsak yeryüzü kaynakları herkesi besler, herkese yeter. Su kuyuları açan, su kemerleri ve çeşmeler yapan eşsiz bir milletin evlatları olan bizler, bugün de doğru planlamalarla su kaynaklarımızı korumaya devam ediyoruz. Çünkü su hayattır. Su gıda demektir. İsraf etmeden ve kimseyi geride bırakmadan kaynakları doğru ve verimli kullanabiliriz. Yaşamın her alanında azalt, yeniden kullan ve değiştir stratejileriyle tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz. Yaşama dair iyiliklerin, güzelliklerin, umutların tükenmemesi için suda sıfır kayıp. Türkiye yüzyılına bir damla da sen ol.
Sırada Müşfik Bey'in yeni saksı önerisi var.
O zaman tatil mi? Çok iyi geldi.
Denize girelim diyenler?
Tatil için fırsat arayanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
Arkadaşlar, iş sağlığı ve güvenliği işimizi yaparken
Mesleğimiz hayatımıza yön veren en önemli unsurlardandır. Mesleğimiz için en önemli unsur da iş sağlığı ve güvenliği kurallarını bilmek ve uygulamaktır. İş sağlığı ve güvenliği uygulamaları ve tedbirleri, sağlıklı ve güvenli çalışma ortamlarının oluşmasını sağlayarak çalışanı, işi ve işvereni korur. Çalışanlarımızın, işverenlerimizin, hepimizin geleceğe ümitle yürüyebilmesi için iş sağlığı ve güvenliğini işimizin merkezine koyalım.
Hafızanız ne kadar güçlü? Mesela on milyonlarca saat görüntüyü, yüz milyonlarca haberin her ayrıntısını ya da milyarlarca sosyal medya paylaşımını takip edebilir mi? Biz tam 85 yıldır bunu yapıyoruz. Şimdi Interweb 5.0 ile daha hızlıyız. Kullanıcı odaklı arayüz, seçtiğiniz içerikler için özel akış modu, tüm mecralar tek ekranda. Gelişmiş yapay zeka desteği ve raporlama anında bildirim. Interpress, Türkiye'nin hafızası.
Kaçırdım diye üzülme.
Çak çak çak.
Etkileyici hikayeler, en sevdiğin yıldızlar ve unutamadığın performanslar.
Beni seviyor musun? Poyraz affedilecek. Kaldığımız yerden devam edilecek. Bu kadar.
Hepsi bir arada, hepsi Dizi Smart Max'ta. Türk televizyon tarihinde fırtınalar estiren yerli diziler burada seni bekliyor.
Allah'ın delisi.
İster evde TV ekranında, ister D-Smart Go'yla her an yanında.
Çok affedersiniz Seyfo dayı. Bir şeyiniz yok ya.
Va. Geçiş önceliğimiz var. Kavşakta yaya adımını attığı anda öncelik yayanın.
Yaya geçidi olmasa da kavşakta öncelik hep yayanındır.
Bunu unutma. Yavaş git. Yürü kızım. Daha yavaş.
<laughs> Seyfo dayı neden yanındasın?
Şunu unutma. Öncelik yayanın.
Öncelik hayatın.
Öncelik hayatın, öncelik yayanın.
Gelsene oğlum. Gelsene.
Oğlum nasıl geleyim? Ezilip öleyim mi istiyorsun?
Önündeki çizgileri görüyor musun?
Ha.
O çizgilerin toplamına yaya geçidi deniyor.
Olayı gördün mü? İşte ben bu olaya yaya önceliği diyorum kardeşim. Yani senin benim gibi yayalar yola adımını attığında o araç duracak. Öncelik bizim.
Hadi ya.
Hadi şimdi geç arabaya, yürü.
Oğlum emin misin? Bak ezilmeyelim şimdi.
Yürü, rahat ol.
Yaşasın yayalar.
Öncelik hayatın, öncelik yayanın.
Evde, yolda ya da tatilde. Televizyon izlemek hiç bu kadar size özel olmamıştı. Ücretsiz D-Smart Go aboneliğinizle izlemek istediklerinize televizyondan, bilgisayardan, telefondan ya da tabletten kolayca ulaşın. D-Smart kanallarındaki dizilerin diğer bölümlerini ve çok daha fazlasını geniş D-Smart Go arşivinde bulun. Ücretsiz D-Smart Go'nuzla kontrol sizde, keyif de öyle.
Siz içmeseniz bile nargile dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın. Yeşilay.